Uyudu mu?
Uyudu. Ama burada kalamayız artık Firuzan. Çocuk perişan oldu.
Haklı. Avukatla konuşalım. Bari mahkeme sonuçlanana kadar eve geçelim.
Ya eve geçemiyorsak da başka bir yer bulalım, orada kalalım. Otel odasında ne kadar daha kalmaya devam edebiliriz?
Dur. Aziz yurt dışında bir hesabı olduğundan söz etmişti. Onu kullanabiliriz.
Bize söylerler mi?
Niye söylemesinler canım? Onlar hapiste diye biz de mi dışarıda hapis hayatı yaşayacağız?
Ne bileyim Firuzan ya, aklım karıştı, doğru düşünemiyorum artık.
Sen düşünme zaten Dilşat'cığım. Sen onu Ozan hatasına düşmeden önce düşünecektin. Artık çok geç.
Lütfen bunları konuşmayalım artık. Hem dinleniyor da olabiliriz.
Onun için de artık çok geç Dilşat'cığım. Aziz değil mi o? Açsana şunun sesini.
Birkaç gün önce uyuşturucu ticareti ve çete kurma suçlarından tutuklanan Aziz Türel'le oğlu İlhan Türel bugün tedavi gördükleri hastaneden kaçarak kayıplara karıştı. Tutuldukları koğuşta çıkan bir kavgada yaralandığı bildirilen Aziz ve İlhan Türel'in tedavi gördükleri hastaneden nasıl ve kimin yardımıyla kaçtığı araştırılıyor. Polis ekipleri soruşturmanın devam ettiğini, kaçak mahkumları bulmak için şehrin giriş ve çıkışlarının kontrol altına alındığını bildirdi. Bilindiği üzere Aziz ve İlhan Türel'in sahibi oldukları havayolu şirketine düzenlenen baskında kilolarca uyuşturucu yurt dışına çıkarılmak üzere uçaklara yerleştirilirken yakalanmıştı.
Kaçmışlar.
Bittik. İşte şimdi gerçekten bittik.
Açın kapıyı polis.
Firuzan dur. Dur, dur. Sen burada bekle. Ben, ben açarım.
İyi akşamlar Firuzan Hanım. Kusura bakmayın rahatsız ettim. Ama eşiniz Aziz Türel ve oğlu tutulduğu hastaneden kaçmış.
Evet biliyoruz ama bizim olayla bir ilgimiz yok.
Ona soruşturma sonu karar vereceğiz. Sadece otelin takipte olduğunu bilin istedik. Eğer sizinle iletişime geçmeye kalkışırlarsa hemen bize bildirin. Lobiyi arayarak bilgi verebilirsiniz.
Tabii merak etmeyin. Bizi ararlarsa ya da başka türlü iletişime geçerlerse size mutlaka haber veririz. İsterseniz içeri bakabilirsiniz ama burada değiller.
Biliyoruz burada olmadıklarını. İyi akşamlar.
İyi akşamlar memur bey.
Ne yapacağız şimdi?
Yapabileceğimiz bir şey yok. Aramalarını bekleyeceğiz.
Ararlar mı?
<sighs> Umarım ararlar. Yoksa gerçekten öldürtecekler kendilerini.
Allah'ım sen yardım et.
Burada köşede duracağız. Bekle burada biraz.
Baba ben de geleyim.
Bekle dediysen bekle oğlum.
Sağ olasın. Bunu hiç unutmayacağım.
Ne oldu baba?
Bir şey oldu yok. Acıktık değil mi? Hadi bir iki lokma bir şey yiyelim. Sahile doğru gidelim.
Baba önce şu kıyafetlerden bir kurtulalım.
Doğru söylüyorsun. Devam edelim biz. Sen yemeğe bak. Geliyorum ben. Alo. Hah, geri dönebildin nihayet.
Kusura bakmayın Aziz Bey. Görmemişim, seferdeydim. Siz iyi misiniz? Her yerde haberiniz dönüyor.
İyiyiz, iyiyiz. Tekne hazır mı?
Sabah hazır edebilirim.
Tamam.
Siz nerede kalıyorsunuz?
Hiçbir yerde. Bir yerde de kalabileceğimiz yok. Etraf polis kaynıyor. Sen tekneyi açık bırak, biz gece girer yatarız. Sabah da ilk ışıkla yola çıkarız.
Tamam ama sahil güvenlik teyakkuzdadır, bilginiz olsun.
Sen bir şekilde halledersin.
Merak etmeyin Aziz Bey, halledeceğim.
Sağ ol İlker.
Ne diyor?
Problem yok, tekne hazır.
Baba, Dilşat'la Firuzan'a haber vermemiz lazım. Onları bırakamayız.
Bırakmak zorundayız.
Baba ne diyorsun?
Başka çaremiz yok. Polis onları çoktan takibe almıştır. Telefonları dinleniyordur. Kaldıkları otel gözetleniyordur. Onlarla iletişime geçtiğimiz anda yakalanırız.
Ne yapacağız? Bırakacak mıyız öylece? Oğuz ne olacak?
Merak etme. Biz yurt dışına çıkalım. Bir kişi onları da yanımıza alırız. Hiç merak etme. Ben de geride kimseyi bırakmak istemiyorum.
Geceyi nerede geçireceğiz? Otele falan da gidemeyiz.
İlker tekneyi bizim için açık bırakacak. Şimdi gidip yatacağız orada. Sabah da ilk ışıkla yola çıkacağız.
Şu halimize bak. Resmen kaçağız.
Artık olan oldu oğlum. Yakamızı nasıl sıyıracağız ona bakacağız.